Herkese merhaba. Şu an saat on üç kırk civarında bir şey, yani bir kırk. Sabah onda dersim başladı zaten, e, görmüşsünüz video, önceki videolar ve şimdi konuşma yapayım dedim çıkışta. Ve sokaktayım. Aslında açabilirdim de on, on üç otuz beş civarında dersim bitti. kırk sekiz geçiyormuş hatta. Arkadaşla beraber olduğumuz için işte burada devam edeceğim çekmeye böyle gün sonuna kadar. Neden? Böyle bir günlük vlog tarzı bir şey istediğim için yapıyorum bunu. Şimdi eve geçeceğiz. Daha sonrasında ajandama birkaç şey yazmıştım sabah sabah kalktığımda. Ne yazdığıma bakacağım ve ona göre ilerleyeceğim. Şimdi ben Rami Kütüphanesi'ne gittim geçenlerde. Çok güzel video çektim. Videoyu dün editlemeye başladım ve Bir de baktım ses yok. Hiçbir şekilde ses yoktu. Sadece cızırtı sesi var ve benim sesim hiçbir şekilde gelmedi. Hani onu e, nasıl desem seslendiremezdim. Çünkü o e, eski samimiyeti olmazdı. Bir dakika yolu geçeceğim önce. Dediğim gibi o yüzden ben
Pardon, Marmaray varmış hanımefendi.
efendim hiçbir fikrim yok.
Marmara.
Ben de bir an ne oluyor? Neyse. Ne diyordum? Evet, o yüzden e, zaten kütüphanesinin bunu editleyemeyeceğim. Neyse şimdi otobüsü bekleyeceğim. O yüzden e, kapatıyorum. Durakta indiğimde tekrar açarım kamerayı. Üzerime acayip nedense yorgunluk çöküldü. Şimdi eve doğru gidiyorum. Bu arada bunu çıkartacağım. Ama hala evet tam şey yapmıyor. Telefon. Böyle yeni uyanmışım gibi hissediyorum. Yani şimdi eve doğru gidiyorum. Bu arada göz altlarım hala öyle duruyor olması çok güzel. Sadece göz altıma kapatıcı sürdüm okula giderken. Bu da beni böyle <laughs> geç uyumuşum falan diye şey olmasın. Çok yorgunum falan gibi gözükmeyeyim diye. Şu göz altımı nemlendirip sadece kapatıcı kullandım oraya. Şu kısım bir de şuraya. Ve çok karanlık. Ama yine de böyle göz altım çok şeymiş, çökmüş gibi. Çok yorgun konuşuyorum değil mi? Çünkü öyle hissediyorum. Sadece kahvaltı yaptım. Ara öğün yedim. Şey bu hurma toplarından yedim. Ben yaptım. Şimdi biraz eve gidip dinlenip spor yapabilirim. Ya da başka bir şey. Şimdi kapatayım. Tamam mı? Bir eve rahat rahat gideyim biraz. Çekerken de videoyu yavaş yavaş editliyorum zaten. Hem daha kolay olur. Direkt cumartesi bunu atmayı planlıyorum. Ay elim geldi. Bir dahaki videomda bu şeyi yaptıktan sonra unutmayacağım. Tamam mı? Şimdi bunu kapatacağım ve evde açacağım. Tamam mı? Evet, herkese selam. Şunu şöyle koyayım, böyle şey yapalım. Şimdi çalışma masamın halini göstermek istemiyorum. Gerçi kitaplar dolu birisi, o yüzden gösterebilirim bence. Bakın. Orada sütüm var. Evet, ben bu ajandamı çok seviyorum. Bunu bulmak için market market dolaşmıştım.
Ama paketin içinde yok. Hepsi burada. Çıkardım çünkü. Topluluk kısmının içinde YouTube'a böyle bir bildiri gibi bir şey gönderdim. Ama nasıl yapıldığını hakkında hiçbir fikrim olmadığı için dün bir sürü video izledikten sonra bir tane bir kanalda, kanalın adını hatırlamıyorum hiçbir şekilde. Bakın buna hala başlayamadım. Başladım dedim, başlayamadım bildiğiniz. Bunu da o yüzden önüme koyayım ki e, ajandamı biraz daha düzenleyeceğim. Çünkü sabah köründe ne kadar ne yazdım aşina değilim. Ben bir tane daha ajanda aldım. Bunu iki bin yirmi dörtte kullanacağım. Bakın. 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 Bu normalde billboard mu diyorlar ne? Çubuğu. Küçüktü böyle. Oyuncaktı. Ve asaya benziyor. Harry Potter asası. Ben dedim ki alamıyorum, bari bunu kullanayım. üç senedir bende olacak neredeyse. onuncu sınıftan beri ve hiç kullanmadım hala. Yani kullandım da az çok kullandım. Güzel değil mi? Ve sırf e, uzay temasından dolayı aldım. Bu arada kitap okuyamadım bu ay düzgün. Bilmiyorum neden. Gerçi uzun zamandır düzgün kitap okuyamıyorum. Neyse ben bir kapatayım. Bir video çekeyim. Yani YouTube için videoyu çekeyim geleyim. Evet, yan taraftan.
Böyle bir.
Oo, bayağı ışık geliyor. Şimdi ben
Ama bana çay koysan. Ama şekerli olsun.
şey, tamam. Bekle ama su var mı bilmiyorum, tamam mı?
Su var.
Hayır, içinde su var mı ama? Burası cennet kapısına açılan yol. Ve tekrar ben. Tamam, başlayabiliriz. Her neyse. Şimdi şuradakileri şuraya geçireceğim gibi bir şey. Ay çok yakın oldu. Bir dakika, tamam. Ve ondan sonra başlayacağız. Bakın Harry Potter.
Ay uykum geldi bir ara ve daha test ikideyim ve karşıma çıkan soruya bakın. Şu kısım. Tam, tam ben. Bu arada telefonumun şarjı az olduğu için kapattım. Yani şunu test beşe kadar çözeceğim. iki, üç. Çok kötü. dört yanlış. on sekizde dört yanlış. Boş sıfır. Yanlış dört. on dört doğru oluyor. Bugünün tarihi ne? yirmi, yirmi dört olması lazım. Net nasıl hesaplanıyor? Kıvırcıklarımı soydum. Aynı zamanda annemgili de yolcu ettim ve geldim. Ay ben sizinle soru cevap yapmayı da çok istiyorum. Ama ileride böyle bir şey yapacağız. Ekmeğim ısınırken YouTube'dan video falan açalım. Oo. Tamam, sizin şimdi ay ters tutuyorum. Açılmıyor. Ha şimdi oldu. Kral, aa Kral Şakir. Sizin yolunuz yol değil. <gasps> Evet, tam olarak bunu izlemek istiyorum, tamam mı? Burada kendi düşen ağlamazı da yorumlayacak çünkü. Durun. Bekleyin beni, tamam mı? Aa bakın parkım. Burada yürüyüş yapıyorum. Bakın.
Ay yani şey çifti <laughs> göstermeyecektim, bir dakika. Şu yaya şeysini gösterecektim. Tamam mı? Bir anda olay şöyle çiftlere döndü. Ben gideyim yemeğime bakayım, sonra geleyim. Murat Soner izleyelim.
Tamam işte zaten amaç buydu ve başardılar. Bakın güzel kız, vallahi güzel kız diye diye hem bizim hem de yapımcıların beynine işlediler.
Evet, saat yirmi bir, saat dokuz. Ve dizim, daha doğrusu iki dakika, bir dakika var hatta. Bir dakika var. Dizim başlamak üzere.